Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hayat Dolu Hint dizisi heyecan dolu yeni bölümleriyle devam ediyor. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Kahani, Ravi Kant'ın arkadaşı tarafından eşine ve iki kızına karşı ahlaki görevlerini hatırlatan eski bir mektup bulur. Mektup ayrıca Ravi Kant'ı Iravati'nin kötü niyeti konusunda uyarır. Kahani şimdi ne yapacak? Videomuz burada sona erdi. Dizinin tüm gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.